Yarım Serhat Kars'ta, bense gurbette. Seneler beklesin oy oy, yıllar beklesin. Bülbül gülden ayrı düşmüş feryada, gelip ötüşünü oy oy, güller beklesin. Beklesin, beklesin oy, güller beklesin. Görünmez ki bizim oy dağlar uçları, bahtsız yola koymuş ölem göçleri. Dal gerdana dökülüp siyah saçları, elimle öreceğim oy oy, teller beklesin. Beklesin, beklesin oy, yarım beklesin. Beklesin, beklesin oy, canım beklesin. Aşık Ilgar söyler oy, yanıyor sinem. Konuşmaz dillerim oy oy, tutulur çenem. Gurbet ile gittim oy oy, artık dönemem. Kadir bilen komşum oy oy, kullar beklesin. Beklesin, beklesin oy, kullar beklesin.
Dostlar, rahmetli Şimşekoğlu bir gün evine geliyor. Hanımı evde çok rahatsızlamış, hastaymış. Alıp Kars'a doktora götürüyor. Doktor Halis Soylu'nun yanına. Doktor bunu muayene ediyor. Diyor ki ya aşık, senin hanımın bir şeysi yok. Bu sadece Kars'ı görmeye gelmiş. Tabi aşıklar yazmaz mı? Rahmetli Şimşekoğlu da şöyle bir türkü yazmış. Ben söyleyeyim sizler de sağ olun, var olun.
Esaletten uzun ömür sürmesin kocasına hille satan karıyı. Görün bu dünyada yüzü gülmesin kocasına küsü tutan karıyı, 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 karıyı vay. Yaraları göz göz olsun, sulansın, çıban olsun, dört bir yandan başlasın. Görüm akrep vursun onu, yılan dişlesin, akşamdan sabaha yatan karıyı, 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 karıyı vay. Sıldırı sabrıya zahmet olmuya, ben söyleyem dil muhannet kalmaya. Görün Muhammed'e ümmet olmuya, al yoncuyan arpa satan karıyı, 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 karıyı vay. Görün Muhammed'e ümmet olmuyan, al yolcuyan arpa satan karıyı, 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 karıyı vay.
Bir dayangını içerim, deli mayınlar döşenir damarlarıma.